Minişler kuaförde, iyi seyirler. Ve işte bitti. Efendim, beğendiğinize gerçekten bu sefer eminsiniz, öyle değil mi? Hı hı, bu sefer gerçekten beğendim. Niçin sordunuz acaba? O şey, beğendiğinizden emin olmak istedim. <laughs> Sırf bedava diye 3 kere saçını boyatırsan tabii ki de sorarım. Her neyse efendim, sıradaki müşteriyi alacağım. Beğendiğinize sevindim. İyi günler. Teşekkürler. İyi günler. Ha, bu arada bir şey daha sorabilir miyim? Tabii ki. Bu bedava kupon sadece bugün için miydi? Kadın benimle dalga geçiyor herhalde. Saçını 4. kez mi boyatacak? Evet efendim, maalesef sadece bugün için geçerli ve sadece size özel. Ah, anladım. İyi günler o zaman. İyi günler, iyi günler. Kapıyı acil Süslü Hanım giremez yazısı asmalıyım. Hı? Sıradaki. Ah, gerçekten bir an bana hiç sıra gelmeyecek zannettim. Her neyse. Ah, Saçaklı Hanım hoş geldiniz. Ne isterdiniz? Nasıl bir model yapalım? Ya benim saçım çok düz, böyle bir dalga falan olsa ne güzel olurdu. Maşa yapalım o zaman. Aa, olur ama kalıcı olursa sevinirim. Tamam, bir de sprey sıkarız. Harika, size güveniyorum. Portakal, senden tek isteğim uslu uslu beklemen. Eğer uslu uslu beklersen...
Araba istiyorum. Araba!
Ay tamam tamam, sakin ol, araba alacağım. Ama yeter ki uslu uslu bekleyeceksin, tamam mı?
Tamam tamam, hadi hadi.
Bu çocuğa ne yediriyoruz biz ya? Ay daha yeni süpürdüm etrafı. Umarım şu küçük velet dağıtmaz.
Anne, ne zaman gideceğiz? Çok sıkıldım. Yarım saattir burada bekliyoruz.
Portakalcığım, sıra var evladım. Giremeyiz hemen. Bak bekle, şuradaki ablanın işi bitsin. Hemen ben gireceğim. Gideceğiz ve senin arabanı alacağız.
Umarım çok beklemem.
Efendim, Maşa içeride kalmış. Siz bekleyin, ben hemen geliyorum. Pekala. <laughs> Geri mi döndünüz?
<clears throat> Evet tatlım, evet geri döndüm.
Sesinize ne oldu acaba?
Ya boğazım <clears throat> tıkandı biraz ama siz sakın arkanızı dönmeyin, tamam mı?
Boğazınız mı tıkandı?
Evet, biraz migrenim var, o yüzden her neyse siz sakın arkanızı dönmeyin. <laughs>
Migrenle boğazın... Her neyse tamam, size karışmayacağım.
<clears throat> Siz saçınıza tam olarak ne istemiştiniz efendim?
Maşa istemiştim ama maşayı getirecektiniz en son.
Aa, doğru, ne kadar unutkanım, çok üzgünüm. Siz bekleyin, geliyorum.
Geldim efendim. Efendim saçınıza bir bakım yapacak, öyle bir kıvırcık, öyle bir dalga olacak ki böyle ömür boyu kalır, hatta ahirete bile götürebilirsiniz. Senin kafana bir kelletici süreyim de gör bakalım neler oluyor. <laughs>
Gerçekten mi? Öyle bir teknoloji var mıydı ya?
Efendim bizde uzay mekiği bile var.
<laughs> Ne kadar da şakacısınız.
<laughs> Öyleyimdir. Her neyse biz işleme başlayalım.
Maşa bozulmuş. Evladım sen ne yapıyorsun?
Konuşamıyorum.
Bir dakika. Bu kelleticiyi sen nereden buldun? Hanımefendi çocuk sizin mi? O evet benim. Ne oldu ki? Hanımefendi az önce çocuğunuz kelleştirici sürüyordu bir tane müşterimize. Bize kim bilir ne davaları açardı. Portakal?
Anne gerçekten kelleştirici falan sürmedi. Bu kadın uyduruyor.
Benim oğlum bu konularda asla yalan söylemez. Peki madem ben yalan söylüyorum, şurada duran kelleştirici kutusu ne olacak peki?
<laughs> <laughs> Belki yan masadan düştü. Niye bana iftira atıyorsun? Anne görüyor musun? Bana iftira atıyor.
Evet belki yan masadan düştü. Nereden biliyorsunuz? Niye benim oğlumu suçluyorsunuz? Hanımefendi kendi gözlerimle gördüm diyorum. Ama şöyle yapalım. Müşteriye soralım. Bakalım o mu yapmış yapmamış mı? Saçaklı Hanım buraya gelebilir misiniz lütfen? Buyurun. Saçaklı Hanım şurada gördüğünüz çocuk az önce sizin saçınızı kelleştirmeye çalıştı öyle değil mi? Bakayım.
<clears throat> Ben gerçekten yapmadım ya.
Benle az önce ilgilenen kadının sesi böyle bile değildi. Ve az önce siz benimle ilgilenmediniz mi ya? Ne oluyor? Hanımefendi az önce bu çocuk sizin saçınıza kelleştirici sürmeye çalıştı. Hayır olamaz çünkü sesi hiç benzemiyor. Yoksa siz benim saçıma kumpas mı kurmaya çalışıyordunuz? Evet ben bilirim. Benim saçımı çok kıskandınız. Sonuçta sizin böyle güzel saçlarınız yok. Sizi dava edeceğim. Benim bir sürü avukat tanıdığım var. Sizi dava edeceğim. Göreceksiniz. Saçaklı Hanım. Ah, herkes birbirinden manyak ya. Keşke bir kamera kayıtları falan sorsaydı. Saçaklı Hanım'ın arkasındayım. Hem onun saçına kelleştirici sürmeye çalıştınız hem de oğluma iftira atmaya çalıştınız. Sizi dava edeceğiz. Yürü oğlum gidiyoruz.
Benim arabam ne olacak?
Bu kadın ödeme yaptı mı ya? <sighs> Hayır yapmadı. Üstüne bir de kahvemizi içti. Merhabalar ben dip boyattıracaktım da. Bir dakika.
Bu az önce giden kadın değil mi? Evet, ona çok benziyor ama 5 dakikada nasıl saçını boyatıp üstüne sim ekleyebilir? Yok yok, kesin o kendine yardımcı toplamaya gitti. Gösteririm ona ben şimdi. Hanımefendi pardon, bakar mısınız? Ha, evet buyurun. Ya siz ne cüretle tekrar kuaförüme gelirsiniz ya? <laughs> Anlamadım. Diyorum siz beni dava edecektiniz. Tekrar ne cüretle kuaförüme gelirsiniz? Bir de fiyat soruyorsunuz ya. Ayrıca nasıl 5 dakikada boya yapıp sim attırdığınızı bile sormayacağım. Ve çocuğunuzu nereye bıraktığınızı. Bak bak, göz rengi bile aynı, oradan anladım. Lütfen kuaförümü terk eder misiniz? Hemen. Hanımefendi ben bu kuaföre ilk kez geliyorum yani karıştırıyor falan olmuyorsunuz. Yok yok, bak bu gözler var ya, bu gözler göremediğin şey bile görürüm ben. Ve seni gayet iyi hatırlıyorum. Lütfen kuaförümü terk edin. Buraya arkadaşlarımın önerisiyle gelmişim. Tam bir hayal kırıklığıymış. Size her yere şikayet edeceğim. İşte böyle. Pardon, bakar mısınız? Ha, ne? Telefonumu unutmuşum, onu almaya geldim. Buradan doğru mahkemeye gidiyoruz. Dilekçe yazacağız, sizi şikayet edeceğiz. Bu kuaförü kapatacağız. Gel oğlum gidelim.
Tamam anne.
Bir dakika. O şeyse o gelen mor saç, simli saçlı. Evet JJ, tebrik ederim. Masum bir müşterimizi kovdun ve üstüne bizi kötülemesi için ona bir şeyler söyledin. Ama çok benziyorlardı. Ah, her neyse, umarım patron duymaz. Nerede? JJ nerede? Patron içeride, içeride. Şimdi gitti. Bitireceğim onu, bitireceğim. JJ. Efendim patron. JJ, şirketimiz açılan davadan dolayı değer kaybetmeye başladı. Tüm sosyal medya bizim minişi kelleştirdiğimizi falan düşünüyor. Ve kim bakalım bu kimin yüzünden? Ama patron bunun aslı gerçekten böyle değil, ben yapmadım. Kovuldun mu demeliyim yoksa sen kendin çıkmak ister misin? Tamam, gidiyorum. JJ dur. Ne oldu patron, kararınızdan vaz mı geçtiniz? Hayır, bize açılan tüm davalardan senin sorumlu olduğunu söyleyecektim sadece. Hadi çık şimdi kuaförümden. Aman be, sizin şirketinize de kalmadım. Hem bütün herkes benim haklı olduğumu biliyor. Yani herkes değil ama en azından kameralar benim haklı olduğumu biliyor. Göstereceğim. Kuaförde kamera bile yok. Neyden bahsediyor bu? Her neyse. Acilen bir özür videosu çekmeliyim.